Denizli tarih boyunca kültürü, sanayisi, tarımı ve doğal güzellikleriyle öne çıkan bir şehir olmuştur. Şimdi sizlere biraz geçmişi hatırlatmak istiyorum. iki bin dört öncesi Denizli'yi. iki bin dört yılında yapılan yerel seçimlerde Sayın Bakanımız Nihat Zeybekçi'nin belediye başkanı olmasıyla birlikte Denizli Ak Belediyecilik ile tanıştı. Vizyoner bir başkanın şehre dokunuşunun nasıl farklar yarattığını o dönemde hepimiz şahit olduk. Denizli'nin çehresi hızla değişti. Şehir altyapı ve üst yapı hamleleriyle büyürken bu hamlelerin bir getirisi olarak kalkındı. Sanayiden turizme uzanan geniş bir yelpazede Denizli tarihinin en parlak dönemlerinden birini yaşadı. Sizlerin de bildiği gibi AK Parti'de millete hizmette süreklilik esastır. Sayın Bakanımızın ardından göreve gelen AK Parti Belediye Başkanımız Osman Zolan, Sayın Bakanımızdan devraldığı hizmet bayrağını taşımayı sürdürdü. Denizli'de iki bin dört yılında başlayan Ak Belediyecilik projelerin ve çalışmaların sürmesiyle devam etti. Tabii yakın gelecekte bir takım aksilikler de yaşandı. Maalesef iki bin on dokuz yılından itibaren yaşanan pandemi, doğal afetler, küresel krizler nedeniyle mücbir sebeplerden dolayı bazı projelerimiz sekteye uğradı. Tüm bu olumsuzluklara rağmen Denizli'miz büyümeye ve gelişmeye devam etti. Ancak değişen dünya ve artan ihtiyaçlarla birlikte Denizli'mizin daha da gelişmesi ve güçlenmesi için yeni vizyonlar ve projeler geliştirmemiz gerekiyor. Bugün bizim için Ak Belediyecilik bayrağını devralma ve bu bayrağı daha yükseğe taşıma vaktidir. Merkezi hükümetle uyumlu ve entegre bir şekilde hayata geçireceğimiz projelerle Denizli'mizin altın çağına kavuşacağına ümit ediyorum. Bu noktada sizlere liderimiz Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın iki bin on dokuz yerel seçimlerinin ardından yaptığı bir konuşmayı hatırlatmak üzere kamuoyuna şu cümlelerle seslendiğini hepimiz hatırlarız iki bin on dokuz seçimlerinden sonra. Yerel yönetimler esasen kadınların en aktif olması gereken alanların başında geliyor. İstanbul gibi bir şehrin belediye başkanlığını yapmış kardeşiniz olarak bunun ne anlama geldiğini gayet iyi biliyorum. Siyasetin ve çalışma hayatının diğer alanları gibi yerel yönetimlerde de kadın elinin ve zarafetinin değdiği her, her konuda çok daha güzel hizmetler ortaya çıkacaktır. Esasen bu dünyanın her yerinde görülebilen bir gerçektir.
AK Parti belediyeciliğinin Sayın Cumhurbaşkanımızın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı döneminde yarattığı hizmet destanının devamı olarak ortaya çıktığını bilen, yaşayan bir kardeşiniz olarak Denizli'de AK Parti belediyeciliğinde bayrağı devralarak Denizli'mize hak ettiği hizmetleri sunma noktasında en büyük cesareti ve desteği öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dan alıyorum. Değerli basın mensupları, Sayın Cumhurbaşkanımızın da söylediği gibi AK Parti'nin başarısının sırlarından biri, belki de en önemlisi kadınlara ulaşmayı, onların gönlüne girebilmeyi başarmış olmasıdır. Bu neticeye, bu neticeye yılın üç yüz altmış beş günü ev ev dolaşan, her kadınımıza ulaşmak için çaba gösteren, onların dertleriyle hüzünlenip sevinçleriyle mutlu olan dava arkadaşlarımızın çabalarıyla ulaştık. Benim de ilk İl Kadın Kolları Başkanlığı yaptığım süreçte davamıza sahip çıkarak, bizimle gecelerini gündüzlerine katarak çalışan annelerim, ablalarım, kardeşlerim oldu. Onlara da bu vesileyle en azından yirmi sene sonra bir kez daha teşekkür etmek isterim. Türk kadını bin dokuz yüz otuz dört yılında Atatürk sayesinde seçme ve seçilme hakkı elde etmiş olmasına rağmen bu konudaki asıl büyük atılımı AK Parti iktidarı döneminde gerçekleştirmiştir. Siyaset kurumunda kadınların temsil oranını yüzde dört buçuk seviyesinden Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yüzde on yedinin üzerine çıkartmayı Sayın Cumhurbaşkanımız liderliğinde başardık. Yakın gelecekte kutlayacağımız kadınlara seçme hakkının verildiği beş Aralık tarihini sadece Kadın Hakları Günü olarak kutlamakla kalmayacak, icraata da dönüştüreceğiz inşallah. Pek çoğunuzun yakından tanıdığı üzere ben Demet Özkan Değirmenci bir kadın olarak uzun süredir işin mutfağından geliyorum. Memleketime işçi olarak da, işveren, işveren olarak da, memur olarak da, daire başkanı olarak da hizmet etmeye çalıştım. Bu süre zarfında yaşadıklarımla ve edindiğim tecrübelerle bugün karşınızdayım. Denizli'yi daha yaşanabilir, daha güvenli ve daha sürdürülebilir bir kent haline getirmek için Sayın Cumhurbaşkanımızın da destekleriyle Büyükşehir Belediye Başkanlığı Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na talip oldum. Denizli'nin potansiyelini en üst düzeye çıkarmak, her bir mahallemizi, köyümüzü kalkındırmak ve vatandaşlarımızın yaşam kalitesini artırmak için çeşitli projeler üzerinde çalıştık. Şimdi bu projelerin yalnızca küçük kısmını sizlerle burada paylaşacağım. Zaten slaytta da görüyorsunuz. Oraya da dikkat buyurmanızı özellikle rica ediyorum.
Öncelikle hayalini kurduğumuz Denizli'ye dair düşüncelerimize ortak olan, bu fikirlerin somut birer projeye dönüşmesini sağlayan, arka planda benimle birlikte çalışan büyük ve profesyonel bir ekip olduğuna değinmek istiyorum. Ülkemizin ve dünyanın farklı köşelerinden Denizli'ye dair hayallerimize ortak olan ve projelerimize katkı koyan profesyonel ekibimize teşekkür ediyorum. Bunların hepsi hemşerilerimiz. Avrupa'dan, Amerika'dan, Ankara'dan, İstanbul'dan direkt bizlere katılarak bizimle birlikte sabahlara kadar çalışarak projelerimize hayat verdiler. Projelerimize acısını hala içinde taşıdığımız, unutmadığımız ve unutmayacağımız Şubat ayında yaşadığımız deprem felaketinden çıkarmamız gereken derslerle başlamak isterim. Hepimizin bildiği gibi şehrimiz deprem bölgesine yer alan eski bir yerleşim yeri. Bu yüzden sağlıklı ve başarılı bir kentsel dönüşüm Denizli'nin en önde gelen ihtiyaçlarından birisidir. Zeminde sıvılaşmanın ve yerleşimin plansız olduğu mahallelerimiz öncelikli olmak üzere hızlı bir şekilde örnek bir kentsel dönüşüm alanı yaratacağız. Burada o yerleşim sakinlerinin beklentilerini de göstererek bu süreci kimseyi mağdur etmeden sürdüreceğiz. Bu şekilde depreme karşı dayanıklı yeni yaşam alanları inşa ederken sürdürülebilir çevre anlayışını, anlayışımıza da katkı sunacağız. Bir diğer projemiz ise hem kent hayatına ve turizme hem de kadınlarımızın istihdamına yönelik bir proje olan Gurme Denizli Projesi. Bu projeyle birlikte Denizli'mizin güzel mutfağını tüm dünyada tanınır hale getirmeyi planlıyoruz. Hem de bunu tamamen yerel dinamiklerle ve kadınlarımızla birlikte yapacağız. Bu süreci Beltaş'la değil, yaratacağımız iştirak ile tamamen profesyonel ellerle yürüteceğiz. Kadınlarımız kendi el emekleriyle ürettikleri Denizli'mizin yöresel ürünlerini dünya pazarına sunacaklar. Ayrıca şehrin belli noktalarında Gurme Denizli çatısı altında yaratacağımız iştirak ile Denizli insanına yeni ve ekonomik bir sosyalleşme alanı açmış olacağız. Sosyalleşme alanı demişken Denizli insanının bu şehirde kazandığını, bu şehirde, bu şehirde harcamasını sağlayacak Denizli'yi Ege bölgesinin cazibe merkezi haline getireceğiz. Artık Denizliler hafta sonu planlarını başka bir şehre gitmek üzere yapmayacak. Denizli'nin turizm potansiyeline yakışır çalışmalarımızla şehrimize pek çok farklı ve yeni cazibe merkezleri kazandıracağız. Var olan değerlerimizi daha ulaşılabilir kılacağız. Bu noktadan hareketle Ege'nin en güzel kayak merkezi olan Nikfer Kayak, Kayak Merkezimizin merkezimize inşa edeceğimiz butik otelimizin projesi de hazırdır.
Gençlerimiz için günümüz ihtiyaçlarına hitap eden kütüphaneler ve sosyalleşebilecekleri daha ekonomik alanlar yaratacağız. Gurme Denizli projemizin bir uzantısı olarak gençlere yönelik kahvelerini içip ders çalışabilecekleri, çeşitli sosyal ve kültürel faaliyetlerde bulunabilecekleri mekanlar inşa edeceğiz. Bu mekanlardan gençlerimizin indirimli olarak faydalanmasını sağlayacağız. Gençlerimizin eğitimden sosyal hayata, dijital dünyadan sanata dek tüm ihtiyaçlarını gidermek için çalışacağız.